Burdur'da bir kadını tehdit edip başka bir kadının da evine zarar veren şahıs saklandığı adreste kıskıvrak yakalandı. Burdur'da bir kadını tehdit edip girdiği apartmanda tabancayla rastgele ateş açan, başka bir kadının evine de ateş açarak zarar veren şahıs polisin çalışması sonucu yakalandıktan sonra tutuklandı.
Arabayı ben çekelim. Çek gel, çek gel. Ben yerine.
Burdur Emniyet Müdürlüğü ekipleri geçtiğimiz günlerde Emek Mahallesi'nde bir kadını tehdit eden ve girdiği apartmanda tabancayla rastgele ateş açan, ardından da Pazar Mahallesi'nde gece saatlerinde rastgele ateş açarak yalnız yaşayan yaşlı bir kadının evine zarar veren şüpheliyi yakalamak için çalışma başlattı. Çevredeki güvenlik kameralarından yapılan inceleme sonucunda şüphelinin KA olduğu tespit edildi. Teknik ve fiziki takibe alınan şüpheli dün akşam saatlerinde saklandığı adreste ekipler tarafından gözaltına alındı. Şüphelinin yakalandığı adreste yapılan aramada ruhsatsız tabanca ve bir miktar uyuşturucu ele geçirildi. Hakkında birden fazla kişiyi silahla tehdit ve basit yaralama ve hakaret suçlarından da arama kaydı bulunduğu belirlenen KA, polis merkezindeki işlemlerinin ardından çıkarıldığı sulh ceza hakimliğince genel güvenliğin kasten tehlikeye düşürülmesi, mala zarar verme, 6136 sayılı kanuna muhalefetle uyuşturucu bulundurma ve kullanmak suçlarından tutuklandı.